Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitim ile ilgili önemli gelişmeler var. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin uzaktan eğitim ile alakalı önemli gelişmelere bakalım. Son günlerde yaklaşık son bir haftada hatta Twitter'da uzaktan eğitim çok ciddi bir şekilde gündem olmaya başladı ki buna ba-, bakarsak Türkiye gündemindeki konularda hashtag Milli Eğitim Bakanlığı yani M E B, YÖK, online eğitim hakkımız hashtagle bir, e, gündem var ve yaklaşık yüz yetmiş bin, yüz seksen bin tweet atıldı. Çok ciddi bir tweet. Bakın yüz yetmiş yüz seksen bin gerçekten çok yüksek bir tweet. E, tweet sayısı. Bu da ne anlama geliyor aslında? Birçok kişinin uzaktan eğitime yani online eğitime geçmek istediğini gösteriyor. Türkiye gündemindeki konularda M E B, YÖK, online eğitim hakkımız hashtagli, e, gündem var. Bu da ne anlama geliyor? Birçok öğrenci ve velinin uzaktan eğitime geçmek istediğini, okullardaki durumun kötü olduğunu ve öğrencilerin, e, kalabalık ortamda eğitim görmek istemediğini belirtiyor. O nedenle bu gerçekten çok önemli. Yani şunu belirtmem gerekiyor ki Twitter'da açılan hashtagler, gündemler uzaktan eğitime geçilecek gibi bir şey demiyorum. Ama buradaki açılan hashtagler öğrencilerin ve velilerin kararını gösteriyor. Ve bunu da bakanlar görüyor. Yani Bakan Fahrettin Koca olsun, e, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in sosyal medya hesabı yok ama M E B'in yetkilileri olsun, yani Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yetkilileri olsun, bilim kurulu üyeleri olsun bunları görüyor. O nedenle bu da aslında anket sonuçlarına da baktığımızda zaten bu tarz durumlar var ve birçok veli öğrenci uzaktan eğitime geçmek istediğini de gündemde tutuyor ve neredeyse her iki günde bir online eğitim yani uzaktan eğitim gündem oluyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler yaşanacak? Kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.